Selamlar. Bugün Inception Roleplay'de sokak sanatçılığı yaparak para kazanıyoruz. Bakalım şimdiye kadar ve beş bin dolar kazandık. Onu gösteremedim. Evet, yüz, iki yüz, üç yüz gelmeye başladı. Teşekkürler. Allah razı olsun. <laughs> Akıyor maşallah bu akşam. Eyvallah hocam. Teşekkür ederim. İşte dört level olmayı bekledim gitar çalarken. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Ben de ben de elime gitarımı alayım ki öyle çalmış gibi olsun. Şöyle kameramızı da indirelim. Teşekkürler hepiniz için. Miko'nun paralar bitti, elli elli basıyor. En yüksek aldığım bağış ne? beş yüz, beş yüz dolar hocam. Gitti, gitti. beş yüz dolar. Yazamadım. Sesi Discord'a bakar mısın? Çok nezih bir ortam. Tanrım. Ne kadar nezih bir ortam görüyorsunuz. Atayım mı? Aa, ne diyorsun ya? Teşekkürler. on bin dolar teşekkürler zenci. Ne diyorsun?
otuz dolar geldi. otuz dolar yağıyor. Tanrım. otuz dolar yağdı. Çok güzel. on altıda ne var acaba? dokuz yüz on bir dolar. Teşekkür ederiz kendisinden. Çok teşekkürler. Bahşişler için. on dakikada bakalım ne kadar para toplayacağız. Hesaplayamayız ki zaten şu an hesaplayacağımız kadar dışına çıktı. Ama en son iki yüz on iki bin dolarımız vardı. Ne diyorsun? iki yüz elli olmuş. dört dakikada YouTube telif vermez herhalde. üç yüz otuz bir dolar. Of, üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz. Of of, ne diyorsunuz ya? Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler bahşiş için.
Oğlum o nasıl tip, tip kılık lan? Ne kadar güzel müzik yapıyorsam millet çıldırdı. Lanet olsun dostum. Albert'cim Discord'a bakıp kimin geldiğini yazarsan bana özelden yaz oyun içinden. Çünkü ikimiz harici konuşan olmayacak burada. Kanka video ve yayında bu kanalda açmıyoruz sesi. Ha eyvallah. Miko'cum gitarı kaldırır mısın canım? Eyvallah. Teşekkürler canım. Bir tane de kadın yok, hep erkek ya. sekizde çalıyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler. otuz bir dolar için. bir doları gördüm görmedim sanmayın. bir dolar, bir dolar için teşekkür ederim. bir dolar için teşekkürler. <laughs> Bir bir dolar daha geldi. Efendim canım. Anne video tamam geleceğim ben geleceğim şimdi. Anne geleceğim şimdi. Anne görüşürüz.
Evet, yaklaşık bir dakika kaldı. Bakalım on dakikada ne kadar para toplamış olacağız. Polisler beni almaya mı geliyor acaba? Ne alaka? beş güzeldi ya. Ne oluyor ya? otuz bir dolar için teşekkür ederim. Parzinya dayı da saygı duruşunda duruyor. Evet arkadaşlar, o yaklaşık on dakikamız doldu. Bakalım ee, ne kadar? iki yüz on iki bin dolar paramız vardı. iki yüz yetmiş bir bin dolar yapmışız. Yani bence gayet başarılıydı on dakika için. Evet. Belki bunu seri haline getiririz. Belki getirmeyiz. Bakalım, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki, bir sonraki videoda fişeklemek üzere.